Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Korkmam konu anlatımı soru bankamızdaki çalışmalarımıza kazanım değerlendirme testi 26 ile devam ediyoruz. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilirsiniz. Birinci soruyla başlayalım. Aşağıda verilen grafik 1'de 4 ilde bulunan ayakkabı üretim atölyesinde Haziran ayında çalışan kadın ve erkek işçi sayıları gösterilmiştir. Grafik 2'de ise bu 4 ilde bulunan ayakkabı üretim atölyesinde Haziran ayında üretilen ayakkabı sayılarının üretenlerin cinsiyetlerine göre dağılımı gösterilmiştir. Buna göre Haziran ayında kadın işçi başına üretilen ayakkabı sayısının en fazla olduğu il ve erkek işçi başına üretilen ayakkabı sayısının en az olduğu il aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla verilmiştir demiş. Çocuklar, ilk grafiğimiz işçi sayısını, ikinci grafiğimiz de üretilen ayakkabı sayısını gösteriyor Haziran ayında. Pembe sütunlar kadınları, mavi sütunlar erkekleri gösteriyor. Ankara'ya da başlayalım. Ankara'da 20 kadın çalışan varmış ve Haziran ayında 1000 tane ayakkabı üretmişler. Yazmayalım, üzerine şu şekilde gösterelim. Evet, kadınlar Haziran'da 20 kişi 1000 ayakkabı üretmişler. 1000'i 20'ye bölersek kişi başına 50 ayakkabı üretmiş olurlar. Kadınların ürettiği ayakkabıyı Ankara'da 50 tane gösterelim kişi başına. Erkeklere bakalım. Erkek işçi sayısı 30 tane Ankara'da. Haziran ayında 1200 tane ayakkabı üretmişler. 1200'ü 30'a böldüğümüzde ne çıkacak? 40 çıkacak. Kişi başına Ankara'da 40 ayakkabı üretmiş erkekler. İzmir için bakalım. İzmir'de 15 tane kadın var. Haziran ayında 1200 tane ayakkabı üretmişler. 1200'ü 15'e bölersek kişi başına 80 tane ayakkabı üretmiş olurlar İzmir'deki kadınlar. Erkekler yine 15 kişi ve 1500 tane ayakkabı üretmişler. 1500'ü 15'e bölersek kişi başına 100 tane ayakkabı üretmişler İzmir'de erkekler. İstanbul'da 25 çalışan var kadın. 1600 ayakkabı üretmişler. 1600'ü 25'e bölersek ne çıkacaktır? Burada 64 çıkar. Kadınlar İstanbul'da 64 ayakkabı üretmiş kişi başına. Erkekler ise yine 20 kişiler 1400 ayakkabı üretmişler. 1400'ü 20'ye bölersek 70 çıkar. İstanbul'da kişi başına 70 tane üretmiş erkekler. Çanakkale kadınlar 15 kişi ve 1500 ayakkabı üretmişler. 1500'ü 15'e böldüğümüzde 100 ayakkabı üretmiş kişi başına kadınlar Çanakkale'de.
Erkekler ise 20 kişi 1600 tane ayakkabı üretmişler. 1600'ü 20'ye böldüğümüzde kişi başına 80 ayakkabı düşer. Şimdi bakalım. Diyor ki en fazla olduğu il kadın işçilerin kişi başına düşen ayakkabı miktarı. Burada en fazla Çanakkale'de gördüğünüz gibi kadınlar kişi başına 100 tane üretmişler. Çanakkale diyoruz kadınlar için. Erkeklerden de en az olduğu il kişi başına düşen. Çocuklar erkeklerde en az gördüğünüz gibi Ankara'da 40 tane kişi başına düşen erkek de diyeceğiz. Ankara. Çanakkale Ankara'dır sırasıyla. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olur. İkinci sorumuz aşağıdakilerden hangisi bir araştırma sorusu olabilir demiş. Karenin kaç kenarı vardır? Çocuklar bu herkesin bildiği bir bilgi. Böyle bir araştırma sorusu olmaz. Burcu'nun yaşı kaçtır? Burcu'nun yaşını bilen var, bilmeyen var. Böyle bir araştırma sorusu da olmaz. Okulumuzda bulunan derslik sayısı kaçtır? Bu da araştırma sorusu olmaz çünkü herkes tarafından bilinir. Bilinmiyorsa da müdüre sorulur. Mahallemizde insanların en sevdiği meyve hangisidir sorusu bir araştırma sorusu olabilir. İnsanlara sorarız, kimler hangi meyveyi seviyorsa tespit edebiliriz. Böyle bir araştırma yapabiliriz. Üçüncü sorumuz aşağıdakilerden hangisi iki veri grubunu karşılaştırmayı gerektiren bir araştırma sorusu olamaz demiş. A seçeneğinde 2018 yılında Türkiye'de doğan kız ve erkek bebeklerin sayısı kaçtır? Çocuklar burada kız ve erkek olarak karşılaştırma yapabileceğimiz bir araştırma sorusu olur. İki veri grubunu. B seçeneğinde 2018 yılında Türkiye'nin ithalat ve ihracat miktarları kaç liradır? Bu da yine iki veri grubunu karşılaştırmak için yapılacak bir araştırma da sorulabilir. 2018 yılında Türkiye'de bulunan hastane sayısı kaçtır? Bakın sadece hastane sayısını araştırıyor. İki veri grubunu karşılaştırmayı gerektiren bir araştırma sorusu olamaz. C seçeneğinde 2017-2018 yıllarında Türkiye'de üretilen buğday miktarı kaç tondur? Burada da 2017 ve 2018 yıllarına ait üretim miktarlarını karşılaştırmak için iki veri grubunu karşılaştırmaya yönelik araştırma sorusu olur. Cevabımız C seçeneğidir. Dördüncü sorumuz bir turist kafilesinde 23 kadın 27 erkek turist vardır. Kadın turistlerin 10'u yabancı, erkek turistlerin 14'ü yerli turisttir. Buna göre kafiledeki kadın ve erkek turist sayılarını gösteren tablo aşağıdakilerden hangisidir demiş. Burada biraz yukarı alalım. Ekrana sığsın. 23 kadın 27 erkek turist var çocuklar. Kadın turistlerin 10'u yabancı. Evet, yabancı turistlerden bakın A seçeneğinde 13 yazıyor. Bu gitti.
B seçeneğinde yabancı turist kadınlardan 13 kişi. Bu tamam. Sonra erkek turistlerin 14'ü yerli. Erkek yerli turist. Bakın B seçeneğinde 14 kişi. Bu da tamam. Toplamları da yerli turistler 13, 14 daha 27. Yabancı turistler 10, 13 daha 23. Verilene uygun mu? Uygun. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği olur. Beşinci sorumuz 5, 6, 7 ve 8. soruları aşağıdaki tabloya göre yanıtlayınız. Yukarıdaki tablo bir şehirdeki farklı gezi yerlerini bir ayda ziyaret eden yerli ve yabancı turist sayılarını göstermektedir. Yerli turistlerin en çok ziyaret ettiği yer aşağıdakilerden hangisidir demiş. Tablomuzda yerli turistler bakın ilk satırda gösterilmiş. En fazla burada 1836 ile Kurtuluş Müzesi'ni ziyaret etmişler. Cevabımız B seçeneğidir. Altıncı sorumuz yabancı turistlerin en az ziyaret ettiği yer aşağıdakilerden hangisidir demiş. Biraz küçültelim. Çocuklar yabancı turistlerin en az ziyaret ettiği yer, bakın yabancılar burada. 635 ile Bilim ve Teknoloji Merkezi, cevabımız D seçeneği olur. Yedinci sorumuz bir ayda en çok ziyaret edilen yer aşağıdakilerden hangisidir demiş. Toplamlarını bulalım. Etnografya Müzesi'ni 7, 7, 7, 3, 3777 kişi ziyaret etmiş. Kurtuluş Müzesi'ni 6, 5, 11, elde var 1, 9, 10, elde var 1, 10, 18, elde var 1, 2, 2801 kişi Kurtuluş Müzesi. Resim sergisi 8, 5, 13, elde var 1, 2, 1, 1 de elde 4, tamam. 8, 9, 17, 1743 kişi. Bilim ve Teknoloji Müzesi'ni de 13'ün 3'ü elde var 1, 5, 6, 12'nin ikisi elde var 1, 2, 2263 kişi ziyaret etmiş. Burada en çok ziyaret edilen Etnografya Müzesi'dir. Cevabımız A seçeneği olur. Resim sergisinde bir ayda toplam kaç turist gelmiştir demiş. Çocuklar burada zaten bulmuştuk. Bir ayda toplam resim sergisine 1743 kişi gelmiş. Turist, cevabımız A seçeneğidir. Şimdi büyütebiliriz. Dokuzuncu sorumuzda yukarıdaki grafik 4 arkadaşın Türkçe ve matematik derslerinden çözdüğü soru sayılarını göstermektedir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. İfadelere bakalım. A seçeneğinde İsmet Türkçe ve matematik derslerinden toplam 30 soru çözmüştür. Türkçe kırmızı sütunlarla, matematikte mavi sütunlarla gösterilmiş. İsmet'i buluyoruz. Türkçeden 20 soru çözmüş, matematikten 10 soru çözmüş. Toplamda 30 soru çözmüştür. Bu ifade doğrudur. B seçeneğinde en çok soruyu Şule çözmüştür demiş. Çocuklar bakın sütunlara baktığımızda Şule'nin en çok çözdüğü matematik sorusu 25 tane.
Merve'nin de matematik sorusu 25 tane. Şule'nin çözdüğü Türkçe sorusu 15 tane. Merve'nin 25 tane. Yani Merve Şule'den daha fazla çözmüş burada. En çok çözen de sütunlara göre Merve görünüyor. Şule en çok soru çözmüştür diyemeyiz. Bu ifade yanlış olur. Cevabımız B seçeneğidir. Evet, bu sorularımızı da burada bitirdik. İlerleyen günlerde diğer konularımızın anlatımlarını, sorularımızın çözümlerini kanalımızda yayınlarız. Abone olarak takip edebilirsiniz. Beğeni tuşuna basarak bize katkıda bulunabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.